Merhaba çocuklar, ben Betül Öğretmen. Bugün sizinle birlikte sebze çorbası ve meyve salatası yapacağız. Bunun için de sebze ve meyveler getirdim. Hadi birlikte hazırsanız onları doğramaya başlayalım. Sebze çorbamız ve meyve salatamız için hangi sebze ve meyveleri getirmişiz? Haydi bakalım. Bir bütün çileğimiz var. Bir bütün üzümümüz var. Bir bütün biberimiz var. Ve bir bütün de mısırımız var. İlk önce sebze çorbamızı yapalım. Bir bütün mısırımızı aldık. Mısırımızı ortadan ikiye bölerek yarım yapmamız lazım. Hadi mısırımızı doğrayalım. Ortadan ikiye doğradık ve yarım mısırlarımız hazır. Hadi sepetimize koyalım onları. Sebze çorbamız için bir de biberimiz var. Bu bir bütün biberi doğrayarak yarım biber yapmamız lazım. Hadi dikkatlice doğrayalım. Ortadan ikiye böldük ve yarım biberlerimiz de hazır. Sebze çorbamızı yapmak için onu da sepetimize koyabiliriz. Sıra meyve salatamızda. Bunun için de bir bütün üzümümüzü ortadan ikiye kesip yarım üzüm yapmamız lazım. Dikkatlice keselim. Üzümümüzü de kestik ve yarım yaptık. Onları da sepetimize koyalım. Meyve salatamız için de bir bütün çileğimiz var. Hadi onu da ortadan ikiye bölerek yarım yapalım. Dikkatlice çileğimi de yarım yapıyorum. Yarım çileklerimiz de hazır. Onları da sepetimize koyabiliriz. Sebze çorbamız ve meyve salatamız için yiyeceklerimiz hazır. Bugünkü etkinliğimizi birlikte çok güzel bir şekilde tamamladık. Çocuklar, sizler de evlerinizde kitabımızdaki yiyecekleri ortadan bölerek yarım yapmayı unutmayın. Evde sık sık sebze ve meyveler yemeye dikkat edin. Başka bir etkinlikte görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.